Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bu video içeriğimde telefon üzerinden OKX borsasında nasıl hesap oluşturulur, vadeli işlemler, kaldıraçlı işlemler nasıl yapılır, para yatırma, para çekme gibi birçok özelliği sizlere bu videomda aktaracağım. Aynı zamanda ön satışlarla da ilgili bazı bilgiler vereceğim. Nasıl katılım sağlanıyor, bunlarla ilgili de size bir rehber hazırlamak istedim. Videoyu beğenip anlamadığınız kısımları da yorumlar kısmına yazmasını unutmayın. Hepsini teker teker cevaplayacağım. İlk etapta borsaya hesap oluşturmamız gerekiyor. Hesap oluşturmak için bakın alt tarafta yorumlar sekmesine tıklıyorum. Burada karşımıza bir referans linki çıkıyor veya açıklama kısmında bu sefer daha fazla kısmı var arkadaşlar. Ona tıklıyorum. Burada bir referans linki çıkıyor. Bu referans linkini ister yorumlar isterse de açıklama kısmındaki linke tıklıyorum arkadaşlar. Referans linkimden üye olursanız eğer indirimli bir şekilde ömür boyu alım satımlarınızı, vadeli işlemlerinizi gerçekleştirebilme imkanını sağlıyorsunuz. Aynı zamanda da yeni üye olanlar özel kutudan da ödül çıkıyor. Onu da açmaya hak kazanıyorsunuz. OKX'de partner olmamdan kaynaklı. Hesap oluşturun bölümünü ilk olarak tarayıcımızdan, yani telefon üzerindeki tarayıcımızdan üye olacağız. Ondan sonra uygulamasını indirip sonra tekrar giriş yapacağız. Buraya e-posta adresimizi yazacağız arkadaşlar. Lütfen buraya e-posta adresinizi yazdığınız kısmındaki mail adresinizi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Sonrasında kayıt ol kısmına bakın tıklıyorum. Biraz bekliyorum arkadaşlar. Sonra buradaki işaretli kutucuğu işaretliyorum. Ve benim şu an için ne yaptı? Mail adresime bir doğrulama kodu gönderdi. Hemen mail hesabıma açacağım. Kodunu kopyalayıp aynı ilgili sekmeye yapıştıracağım. Siz de aynı şekilde spam kutunuzu vesaire de kontrol edin. Bazen spam kutusunda vesaire de düşebiliyor arkadaşlar. Ardından burada hesabınızın güvenliği için telefon numaranızı doğrulayın diyor arkadaşlar. Bunu son gelen güncelleme ile beraber bunu mutlaka doğrulamamız gerekiyor. Buraya telefon numaranızı, kendi telefon numaranızı yazın arkadaşlar ve kullandığınız bir telefon numarası olmasına da lütfen dikkat edin. Ardından bir parola belirledim arkadaşlar ve sonrasında hesaba giriş gerçekleştirdim. Telefon numarama gelen doğrulama kodunu ve sonrasında bir parola oluşturdum. Sonrasında hesaba giriş yaptım ve bundan sonra da ilk etapta bunu tarayıcı üzerinden biz üye olmuştuk. Bundan dolayı sağ üst köşedeki kısma tıklıyorum ve alt kısımda bakın mobil uygulamasını indirin kısmı var. Mobil uygulamasını indirip telefonumuzda o şekilde kullanmamız daha sağlıklı olacaktır. Ancak onu yapmadan önce buradan bir çıkış yapma adımını tamamlamak istiyorum. Çıkış yapmak için sağ üst köşede arama çubuğunun yanında kişi simgesi var. Ona tıklıyorum. Hemen yukarıdaki çıkış kısmına basıyorum arkadaşlar. Android mi yoksa diğer işte iOS mu vesaire mi? Onun mağazasına gelip oraya OKX yazıyorum. Arama kısmına basıyorum. OKX borsası görülüyken yükle kısmına basıyorum ve indirip kurmasını bekliyorum. Evet, uygulamayı indirdim arkadaşlar. Ardından giriş yapmak için kaydol kısmının alt kısmında giriş yap butonuna tıklıyorum. Sonra ben e-posta ile üye olmuştum. Siz telefon numarasıyla üye olduysanız telefon numaranızı yazıp devam et kısmından devam edip sonrasında da şifrenizi yazıp hesaba giriş yapabilirsiniz. Hızlı hızlı bu adımları tamamlayacağım. Evet, tekrar hesabıma giriş yaptım. Alt kısımdan daha sonra kısmına tıklıyorum arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi şu an mobil üzerinden OKX hesabıma giriş işlemini tamamladım. Peki bundan sonra ne yapabiliriz arkadaşlar? İlk olarak para yatırmayı sizlere aktaracağım. Sağ alt tarafta varlıklar kısmı var. Ona bir defa tıklıyorum. Sonra yatır kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Ve buradan kripto yatır kısmını seçiyorum. Buraya ben diyelim ki USDT göndereceğim veya siz fark etmiyor. İlk olarak göndereceğiniz coin'i üst taraftan seçiyorsunuz. Ardından ağı seçmeniz lazım. TRC20'yi seçeceğim. Ve burada bir cüzdan adresi oluşturdu. Bu cüzdan adresini kopyalıyorum arkadaşlar. Şu şekilde devam et kısmına tıklayıp bu adresi kopyalıyorum. Ardından hangi borsadan çekim yapacaksanız o borsanın aynı şekilde ilk etapta cüzdan, sonra çekim kısmına geliyorum. Sonrasında USDT göndereceğim demiştim. O şekilde bir cüzdan oluşturmuştum. Buradan da gönder kısmına aynı şekilde çekim kısmına USDT yazıyorum. Zincir üstü çekim diyorum, yani kripto ile göndereceğim. Evet, bunu onay veriyorum arkadaşlar. Çekim adresini aynı şekilde buradaki ilgili alana kopyaladığım şekilde yapıştırıyorum. Ağ olarak da TRC20'yi seçiyorum. Çünkü bu çok önemli. Oradaki ağı TRC20 seçmiştim. Buradan gönderirken de TRC20 olması şart. Aynı ağ üzerinden transferlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Farklı ağlardan örnek vereyim. Binance Smart Chain ağından TRC20'ye USDT kesinlikle atamazsınız. TRC20'den TRC20'ye USDT gönderebilirsiniz. Veya Binance Smart Chain ağından Binance Smart Chain ağına USDT gönderebilirsiniz. Bu hatayı yapmayın. İki defa kontrol ediyorum doğru mu değil mi diye. Sonra buraya miktar yazıyorum. Örnek sallıyorum şu an. Ondan sonra onayla kısmına basıp gönderme adımını bu şekilde tamamlamış oluyoruz OKX borsasında. KYC yapmanızı mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Hem güvenlik açısından hem de borsayı daha aktif bir şekilde kullanabilmek için parayı çekmek açısından oldukça önemli. Para yatırma adımını tamamladıktan sonra veya öncesinde de yapabilirsiniz. Bakın sol üst tarafta kare işareti var. Ona tıklıyorum. Doğrulandı. Ben doğruladığım için doğrulandı olarak gözüküyor. Buradan KYC'nizi gerçekleştirebilirsiniz. Peki diyelim ki parayı gönderdik. Nasıl alım satım yapılıyor? Bakın hemen orta tarafta bir simge var. Al sat simgesi var.
Buna tıklıyorum arkadaşlar. Ardından bu şekilde bir panel açılıyor. Burada al sat türleri olduğunu bizlere söylüyor. Bunu spot seçerseniz spot al satta paranız kadar, diyelim ki 100 dolar göndermişsiniz. 100 dolarınızı alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ancak kaldıraçlı işlemlerde ekstra kaldıraç kullanmanıza imkan sağlıyor. Yani 100 dolarınızı 10x işlem açarsanız 1000 dolarmış gibi işlemler yapabiliyorsunuz. Ancak o tarafın aynı şekilde alım satımlarda da tabii ki risk var ama kaldıraçlı işlemlerde çok daha yüksek riskler var. Onu birazdan anlatacağım. İlk olarak al satı seçiyorum. Burada spot, yani paranız kadar alım satım gerçekleştirebilirsiniz. Üst tarafta OKX Mobil'in en çok sevmiş olduğum olaylardan bir tanesi, direkt üst tarafta bize bir grafik çıkıyor karşımıza. Ve bu grafiğin hemen altında alım satımlarımızı gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Bitcoin grafiği seçili. Bitcoin değil de başka bir şey al sat yapmak isterseniz üst taraftaki simgeye tıklıyorum. Bakın buradan onayla diyorum. Onayla diyorum ve buraya arama butonuna istediğiniz altcoin'leri aratıp, bakın çok sayıda zaten altcoin var, hacimli zaten. Buradan istediğiniz altcoin'lerin alım satımını ilk olarak seçip ardından para gönderdikten sonra dolarınızı dilediğiniz gibi alım satımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Limit emri şu demek: limit emir hangi fiyata gelirse o noktadan alım yapacağını sizlere belirtir. Örnek Bitcoin şu an 63.630 seviyesinde diyelim. 64'lere doğru gidiyor. Eğer Bitcoin'in ben 62.500 dolar seviyesine örnek sallıyorum, düşeceğini varsayıyorum. İlk olarak nereden alım yapacaksam o kısmı buraya yazıyorum ve miktarını da şu şekilde seçerek arkadaşlar burada şunu gerçekleştirebiliyorum. Yani seçip ne kadarlık alım yapacaksam buradan BTC al kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Bir diğer olarak da şu yönden size bilgi vermek istiyorum. Para yatırım adımı tamamlandığı zaman bazen fonlama hesabınıza düşebiliyor para. Bakın şurada para yatırdınız diyelim, burada alım satım yapmaya çalışıyorsunuz. Diyelim ki alım satımlarınız çıkmıyor, yani para var halbuki ama burada alım satım yapamıyorsunuz. Bunun için bakın mevcut bakiyenin hemen sağ tarafında artı simgesi var. Buna tıklayın arkadaşlar. Tıkladıktan sonra kripto transfer edin kısmı var. Buna basın ve buradan ilk etapta eğer sizin fon hesabınıza para geldiyse, bakın benim burada çok küsuratlı bir bakiye varmış. Bunu onay dediğimde fon hesabımdan al sat hesabıma gelecek. Bu şekilde anlattığım şekilde tekrardan geri kısmına tıklayıp buradan da dilediğiniz gibi alım satımlarınızı paneline geri geliyorsunuz. Limit emri dediğim gibi nereye düşerse oradan veya hangi fiyattan alım yapacağınızı belirten bir panel. Piyasa emri ise direkt ikinci seçenek olarak piyasa emri var. Piyasa emrinde ise arkadaşlar direkt istediğiniz kısımdan, yani anlık fiyattan alım işleminizi gerçekleştirebilme imkanınızı yakalıyor. Örnek 100 dolar bir paranız var diyelim. Bitcoin şu an anlık olarak 63.800 seviyesinde, direkt Bitcoin al dersek piyasa emri seçilirken anında şak diye alacaktır. Sat kısmı var arkadaşlar. Sat kısmında da aynı şekilde ister anlık olarak piyasa emriyle, isterse de burada limit emri seçip Bitcoin diyelim ki şu an 64 diyelim.
Ben işte 65 olduğunda satılmasını istiyorum. Yani bunun özelliği şu limit emrin. Bilgisayar başına değilken veya telefon başına değilken veya uyurken arkadaşlar dilediğiniz gibi alım satımlarınızı ekran başında olmadan gerçekleştirebilme imkanınızı olanak sağlar. Limit emir verdikten sonra alt tarafta arkadaşlar bakın şöyle ben bir tane hatta onu da gösterelim. Şöyle çok ufak bir bakiye olduğu için büyük bir alım yapmayacak ama bakın şu alt tarafta emirler kısmı var. Buradan emirler kısmından limit emir atarsanız o emrinizi görebilirsiniz. İsterseniz kapatabilirsiniz. Bundan herhangi bir şekilde fee işlemi herhangi bir şekilde olmuyor. Peki ikinci olay nedir? Vadeli işlemler arkadaşlar. Vadeli işlemler nasıl yapılır? Burada bakın aynı şekilde al sat orta kısımdaki yuvarlak butona tıklıyorum. Buradan spot al sat kısmının altında kaldıraçlı işlemler var. Buna tıklıyorum arkadaşlar ve bu panele geliyorum. Yukarıda ilk olarak grafiği görüyoruz. Yani bunu bu yüzden çok seviyorum OKX borsasını. Üst tarafta telefon ekranında bir grafik açıkken direkt alt taraftan işlemlerimizi hem grafiğe bakarak gerçekleştirebilme imkanını yakalıyoruz. Şu anda piyasada mesela böyle bayağı bir hareketli. Bakın izole var. İzole demek şu demek arkadaşlar. İzolede sizin açmış olduğunuz diyelim ki 3 tane pozisyon var. İzole girdiniz. 3 pozisyon izole olmuş olsun. Bir tanesi lik oldu. iki tanesi bayağı karlı diyelim. O bir tanesi lik olan pozisyonunuz izole girdiğiniz için hepsinde o lik olur. Diğer iki pozisyonunuz devam eder. Ama çapraz girerseniz 3 pozisyonunuzdan herhangi bir tanesinde siz lik olursanız diğer iki pozisyonunuz lik olmamasına rağmen lik olur. O yüzden çaprazı çok önermem. Daha çok profesyoneller için, yani eğitim aldıktan sonrası için araştırabilirsiniz. İlk başlarda izole girmeniz daha faydalı olacaktır arkadaşlar. Spot taraftaki paranız herhangi bir şekilde bir şey olmaz arkadaşlar. Spot taraftaki paranız burada izole girmiş olmanız durumunda veya çaprazla girseniz paranız spot hesaptaysa herhangi bir şekilde bu tarafa otomatik para göndermez. Bu sağ tarafta hemen kaldıraç kısmı var. Bakın izolenin yanında. İlk kullanıcılara zaten 10x'e kadar kaldıraç desteği veriyor arkadaşlar. Belli bir aşamadan sonra 50x veya 100x'e çıkabiliyorsunuz. Bence oldukça da iyi olmuş. Yani hemen parayı lik etmezsiniz. Hem tecrübe kazanırsınız. 3x, 5x, 10x'e kadar buradan kaldıraç oranınızı seçip ağlarına onayla kısmına basabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle. Evet, 10x'i seçtik. Limit emir az önce anlatmış olduğum gibi aynı mantık. Herhangi bir farklılık durumu söz konusu değil. İşte nereye düşerse Bitcoin'de mesela satın al derseniz long açacak arkadaşlar. Mesela diyelim ki Bitcoin 64.140, 64'e düşerse 64'e düşerse buradan miktarı seçip ne kadarlık bir işlem açacaksınız, dolar bazındaki miktarını seçip ardından buradan hemen bas kısmına, buradan hesap modunu da yükselt kısmı varmış. Tekli marjin vesaire, çoklu marjin. Bunu tamam.
Tamam, şöyle yapalım. Yükselt diyelim. Bunu da siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şu an yükselttik. Bakın buradan direkt vadeli işlemlerimizi şimdi gerçekleştirip tekrar al sat diyelim. Kaldıraçlı işlemlere geri geliyorum. Yani ilk başlarda böyle sizlere olacağı için şu an size göstermem aslında daha faydalı arkadaşlar. Kaldıraç 10x tamam. Buradan bu şekilde limit kısmından ne kadar işleme girecekseniz, long açmak isterseniz işte fiyat nereden girerse bu veya anlık bir haber geldi diyelim, piyasa emrinden geleceksiniz. Bitcoin hangi fiyattan işlem görüyorsa o fiyattan anlık olarak işleme sizi atacaktır arkadaşlar. Ardından sat kısmı var. Burada yani short açmak isterseniz short'ta da düşüşten para kazanmanıza sebep olacaktır ama düşerse yükselirse parayı eritirsiniz kaldıraç açmış olduğunuz miktara göre arkadaşlar. Buradan aynı şekilde anlık olarak short açabilirsiniz veya işte belli bir fiyatı yükselsin, ben ekran başına değilken de açsın diyorsanız arkadaşlar alt tarafta bakın limit emre gelip oradan hangi fiyat aralığından short açacaksa işte 64 diyelim, 68'e yükseldiği zaman otomatik short açsın derseniz buraya emir fiyatı kısmına onu yazmanız lazım. Hangi fiyat olacaksa Bitcoin veya diğer altcoin'ler için de bu durum bu şekilde geçerli. Ondan sonra BTC sat, kaldıraç, izole mi değil mi bunları mutlaka kontrol edin. Bazen veya kaldıraç oranınızı kontrol edin. Bazen değişiklikler olabilir siz yapmasanız da. Bunları lütfen dikkat edin arkadaşlar. Ardından şimdi OKX'te çok fazla özellik var. Bakın tekrar ana sayfaya geldim sol alttan. Yukarıdan tekrardan bir tıkladım. Bu kısımda bakın çok fazla, bakın bir kere ödül merkezi kısmı var, tamam mı? Yeni hesap oluşturduysanız buradaki ara ara kontrol edin. İşte güzel etkinlikler oluyor. Bu ödülleri şey yapabilirsiniz. Ödüllerim kısmına bakabilirsiniz. Bakın belki vermiştir, haberiniz dahi yoktur. Bunları kontrol edin arkadaşlar. Kutu açacaksınız zaten referansları olduğunuz için. Ardında copy trade'i var. Ama yine kendi işleminizi kendiniz yapmanız daha faydalı olacaktır. Benim şahsi düşüncem bu konuda bu yönde. Bakın Jump Start etkinlikleri oluyor arkadaşlar. Yani bir nevi ön satış diyebiliriz. Bu ön satışlar en son Rune Coin gelmiş ve 6x'lik bir performans şu şekilde bakın. Şöyle yakınlaştıralım. Bakalım. Token dağıtım tarihini görmektesiniz. Geçerli ülke ve kimlik doğrulaması vesaire. Buraya stake ederek Bitcoin veya Ethereum'larınızı işte ön satıştan ön satış, etkinlikten etkinliğe değişiyor. Burada bunları gerçekleştirip mesela MSN falan hani 6x, 3x, 4x gibi performanslar göstermiş. Bu şekilde buradan ön satışlara katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bir özelliğiydi. Earn kısmı var. Bakın onu da şu şekilde tekrar size göstereyim. Buraya geliyorum tekrar aynı kısım. Bakın yavaş yavaş aşağı iniyorum. Earn kısmı var. Buraya USDT %10'luk bir getiri getiriyormuş, sağlıyormuş. Veya diğer birçok işte APY %16, %10, %76, bazı işte blok coin'i %76 veriyormuş. Diğer birçok üründe burada neyi kitlemek istiyorsanız APR oranlarına basıp işte buradan bu oranlardan vesaire bu şekilde kilitleyerek farm yapmanızı olanak sağlıyor arkadaşlar.
Onun dışında söyleyeceklerim son olarak da bakın işte kripto hediyesi vesaire kısımları var. Buralarda da bu özellikler var genel olarak. Kullanımı OKX borsasının bu şekilde. Sağ alt tarafta varlıklar kısmı var. Peki nasıl para çekilir onu da gösterelim. Çek kısmına geliyorum. Yatır kısmının hemen yanında çek kısmı var. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Kripto çek kısmına tıklıyorum. Buradan hangi coin'i çekecekseniz onu tıklıyorsunuz. Mesela diyelim ki Tether göndereceğim. O ardından zincir üstünü seçin arkadaşlar. Zincir üstü yani farklı bir borsaya gönderecekseniz bunu seçin. Buraya adres girin. Çekim ağını yazacağız. Çekim miktarını yazacağız. Para neredeyse onu seçeceğiz ve bitti diyeceğiz. Bakın ilk olarak hangi borsaya yatıracaksanız o ilgili borsada cüzdan yatırma kısmına geliyorum. Buradan ben USDT dedim. Siz farklı bir coin'de eğer yatıracaksanız onu seçin. Sonra ben TRC20 ağını seçeceğim. Ucuz olduğu için arkadaşlar. Kopyalıyorum. Sonrasında geri geliyorum. Kopyalamış olduğum adresi USDT adresi yazıyor. Bu kısma yapıştırıyorum arkadaşlar. Çekim olarak da TRC20'yi seçiyorum. Şu an otomatik gerçekleştir ama siz mutlaka gene kontrol edin veya kendiniz elinizde manuel olarak seçin. Çekim miktarını yazıyorum. Sallıyorum şu an tamamen. Ve burada çekim hesabı var. Bakın paranız, varlıklarınız zaten gösterir. Al sat hesabında mı? Kullanılabilir bakiye diyor. Alt tarafta işte fon hesabının altında kullanılabilir bakiye, al sat hesabının altında kullanılabilir bakiye olarak çıkıyor arkadaşlar. Burada hangi taraftaysa çekim yapmak istediğiniz kısımdaki onu seçin. Bunda herhangi bir sıkıntı durumu söz konusu değil. Onu seçip ardından gönder kısmına basıp size birkaç tane işte mail, SMS doğrulaması veya işte Google AdSense doğrulama kodunuz varsa onun kodunu yazmanızı isteyecek ve onu da yazıp ardından çekme işleminizi de başarıyla tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Anlatacaklarım bunlar. Bunlar yani size faydalı olmuştur umarım. Anlamadığınız bir kısım olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.